Oda Birlik ve Kooperatiflerimizin değerli başkanları, kıymetli temsilcileri, çok değerli akademisyenlerimiz, değerli bürokratlar,
Bir fotoğraf rica edebilir miyim?
daha dünmüş gibi korumaya devam ediyoruz. Daha da devam edecek yıllarca. Yitirdiğimiz tüm canları saygıyla anıyoruz. Geldiniz, şeref verdiniz efendim. Yalnız bırakmayan, depremden çok çok daha önce Deprem Risk Yönetimi ve Kentsel İyileştirme Dairesi Başkanlığı
Bizim kentsel dönüşümden anladığımız yalnızca eski binaların yıkılarak yenilenmesi değil. Bizim amacımız İzmir'de, İzmir'in herkesin güvenle nefes alıp verdiği bir kente dönüşmesi. Bu amacımıza ulaşmak için altı bölgede toplam iki yüz kırk sekiz hektarlık alanda vatandaşla yüzde yüz uzlaşma temelinde yerinde, yerinde dönüşüm ilkesiyle çalışmalarımızı sürdürdük. Uzundere'de sekiz yüz on yedi, Örnekköy'de üç yüz otuz üç olmak üzere toplam bin yüz elli bağımsız birimin anahtar teslimlerini yaptık. Kimsenin ahını almadan gerçekleştirdiğimiz kentsel dönüşüm hamlemizin yaklaşık sekiz yüz yirmi bin metrekarelik inşaat alanında toplamda beş bin altı yüz bölümün, bağımsız bölümün inşaatını da sürdürüyoruz.
Şu anda İzmir'de çok değerli bir çalışma da yapılıyor. Bu çalışma dirençli İzmir için önceden yapılması gereken bir altyapı. Ona öyle bakmak lazım. Bu arada bu çalışma bittikten sonra eş zamanlı yürütülen çalışmalarla birlikte umarım ki İzmir dirençli bir kent haline gelecektir. İzmir'de yapacağımız her yapıyı, yapacağımız her yolu, her tüneli, her barajı, aklına gelen bütün mühendislik yapılarını yer altının dinamikleriyle, karakteristikleriyle uygun, barışık yapmak zorundayız. Maraş dedik. İlk. Ne zaman bu? bin dokuz yüz doksan dokuz. Ondan sonra her vesileyle, her fırsatta Maraş'a dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin diye dilimizde tüy bitti. iki bin yirmi senesi Elazığ depreminden sonra benim yüzlerce videom var. Maraş'a dikkat edin. Elazığ depremi o yöreye stres yükledi. Oraya dikkat edin. Hiç kimse, hiçbirimiz, hiçbirimiz, ben de dahil bu depremle yüzleşmedik, yüzleşmedik. Yani elli binden fazla insanımız ölüyor.
Biz hiçbir şey yokmuş gibi davranıyoruz. İzmir bir deprem kenti. Yani bunu inanmamazlık etmenin, anlamamazlık etmenin bir anlamı yok. yedi ve üzerinde bir deprem üretirlerse bugün İzmir'i, bak kelimenin anlamıyla bilerek söylüyorum, felç eder, felç. Öyle yüz yirmi yüz otuz tane insan vefatıyla kurtulamaz bu kent. İzmir'de çeşitli yerlerde, zeminde V S otuz bazı yerlerde çok düşük, bazı yerlerde çok fazladır. Şimdi V S otuzun düşük olduğu yerler deprem bakımından tehlikeli yerlerdir. Depremin şiddeti de e, aşağı yukarı yani on ikiye kadar çıkıyor ama on iki dünyanın sonu, yani genellikle dokuz büyüklükte en fazla oluyor. Diyelim ki bizim İzmir'de de beklediğimiz yedi şiddetinde olur. Şimdi depremin şiddeti depremin büyüklüğüyle eşdeğer değildir. bir milyon sekiz yüz bin ton dinamitin aynı anda patlamasına denk enerji açığa çıkartır. Mesela son depremde beş milyon ton e, T N T'nin patlamasına eşdeğer bir enerji çıktı. Bu depremin büyüklüğü. Kent yönetiminde bakın mikro bölgeleme verileri esastır. Bir kentin büyümesi, gelişmesi, mekan kullanımı, nerede hangi sanat yapısının, hangi binanın yapılacağı, kaç katlı yapılacağı, yapılmayacağına karar veren mikro bölgeleme çalışmalarıdır. Türkiye Cumhuriyeti yasayı da değiştirmek zorundadır. Yani kent yönetim yasasında bütün bu kentin büyümesi, gelişmesi, mekan kullanımı, inşaatı, imarı, iskanı mikro bölgeleme verilerine göre karar verilir diye bir kanunun çıkması lazım. Allah korusun bir de İzmir fayı harekete geçse o körfez boyunca hiçbir bina kalmaz. Bakın size onu söyleyeyim. Kendi kendinizi aldatmayın. İzmir'i nasıl deprem dirençli yapacağız onu anlatıyorum. İkincisi halk. İzmirlileri eğiteceksin. İzmir halkı deprem dirençli, bilinçli, deprem bilgili olmadığı takdirde Sayın Başkan ne yaparsa yapsın İzmir'i deprem dirençli yapamazsınız.